Burada olman benim için çok önemliydi Savaş. Sağ ol.
O nasıl söz Çiçek? Burada olacağım tabii.
Kardeş acısı çok zormuş. Nasıl da heyecanlıydı üniversiteyi kazandığı için.
Biliyorum Çiçek. Ben de abimi kaybettim babamla aynı gün. Çok acıyor. Acını anlıyorum. Ne desem boş şimdi. Ancak zaman iyi gelecek sana. Alo.
Döndün mü?
Yasemin.
Savaş döndün mü?
Çiçek biraz izin verir misin?
Çiçek mi? Ne çiçeği ne izni Savaş? Çiçekten izin mi istiyorsun benimle konuşmak için? Yok yok, sen karıcığınla baş başa kal, ben izin isteyeyim.
Yasemin benim kimseyle baş başa kalmaya niyetim yok.